Arkadaşlar bugün Chester'ın kostümlerini puanlayacağız. Doruk'a Chester çıktı arkadaşlar. Buradan Doruk dedi ki Chester'ın kostümlerini puanlayalım.
All aboard the pain train! To brawl or not to brawl?
Arkadaşlar bu 7 kostümü puanlayacağız.
Was that a question?
Normal Chester, bu kostüm, bu kostüm, bu kostüm, bu kostüm ve bu kostümü
Ripperoni. Please leave a review. Please leave a review.
deneyeceğiz. Önce Doruk hangi kostümle başlayalım? Bu mavi olan kostümle mi diyorsun? Yoksa normal Chester'la mı?
Don't look!
Belki belki normalden buna kadar gidelim.
Normalden 10'a kadar. Tamam.
Bir bekle.
Normalden
Buna kadar.
tamam. Ben normal alıyorum o zaman.
Bak.
Eğitim alanı diyorum arkadaşlar.
Ben ne yapacağım?
Maç yapmayacağım. Sen de oradan maça gel.
The best brawlers make the best teams.
Bakalım nasıl bir karakterimiz. Daha henüz hiç Chester'la oynamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de başladım.
Doruk'un Chester'ı var. Benim daha henüz yok.
Arkadaşlar ben de başladım. Şimdi ben de gidiyorum. Ben futbola gidelim arkadaşlar. Belki ama.
Şöyle. Şunu şuraya attım.
Bu arada
Robotları rahatça öldürebiliyor bu karakter.
bu karakter iyi, ben bunu biliyorum. Ben oynuyorum arkadaşlar. Onu.
2. Her vuruşta artıyor.
Arkadaşlar bayağı.
Bu ulti ne üzerinde?
Yani burada bir puan daha fazla oluyor bu.
Ben böyle yapayım.
Birden 2'ye yükseliyor. 2'den 3'e yükseliyor.
Ulti galiba o şeyden can falan mı dolduruyor anlamadım.
Fazla ben bunu arkadaşlar. Daha bilmiyorum. Daha yeni başladım oyuna. Abi buna.
Şöyle.
Bu karakter bilmiyorum ama.
Pleasure or pain?
Tamam.
Şunu da koyalım.
İlk başta şimdi ben ikinci kostüme geçeyim.
What will it be? Don't look!
Ben
Şöyle. Bence robotu da gayet güzel vurabiliyor.
sen biraz gel.
Bakalım. Aa, bir vuruşta bayağı vuruyor. Şöyle vursam
Pleasure or pain?
Arkadaşlar benim bak şunu almam gerek.
olmuyor.
Arkadaşlar benim şunu almam gerek. Bak şunu istiyorum kendime. Bunları istiyorum bak. Bak bunlar bunu arkadaşlar ben açacağım.
Şöyle de şunu yapsak arkadaşlar.
Bunu ben açacağım arkadaşlar. Senin.
Bence yani güzel.
Yapıyorum.
Daha bunun bir efekti olmadığı için arkadaşlar, orijinal olduğu için 10 üzerinden 4 hak eder. Çünkü daha henüz orijinal karakter olduğu için ve daha böyle kostümlere geçmediğim için öyle çok güzel bir puan veremedim.
Tamam ben buna geçiyorum.
Şimdi birazdan arkadaşlar
Ben şimdi
Stop the hate.
deneyeceğim.
10 onu 11'den olacak.
Tamam. Burayı da rahatça öldürebiliyordu onları. Eğer ulti olarak o çıkarsa.
Belki buna gel.
Bence gayet güzel. Şimdi Doruk diyor ki mavi olan kostüme geç.
Pleasure or pain?
Ben
Tamam. Çıkıyorum.
Let's go get him.
bildim.
Sonra hemen şuradan bir tane karaktere geçelim.
I'm a cool cat.
Sonra karakterden hemen Chester'a gelelim. Chester'la sen karanlık Chester'da.
What will it be?
Evet.
Ve eğitim alanına girdim.
Ben bir kere girmiştim.
Eğitim alanında bunun bir efektlerine bakacağım.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Ender bir kostüm olduğu için çok bir şey fark ettiğini sanmıyorum. Bakalım.
Ben biliyorum ya. Sen çok hiçbir şey değişik değil ya.
Normal bir karakter ama efsanevi bence hak ediyor zaten. Şu parfüm çıkacak değil mi? Evet.
Tamam artık hiç. İlk golümü ben attım arkadaşlar.
Şöyle göstereyim şöyle şöyle.
Şimdi ikinci golü atmamı gerek.
Aynı. Yani bir şey fark etmiyor arkadaşlar.
Bence bu karakter yumruğu var. Böyle aşağı doğru yumruğu var.
Yani
Bence bana göre
bildiğiniz Chester'a benziyor. Ben buna da 4 veriyorum arkadaşlar.
duman çıkmak mı?
Yani bayağı bildiğiniz az önceki Chester bu.
You are worse than Mandy.
Evet.
Yani.
Ama onu
O yüzden ben buna da 4 veriyorum. Diğer kostümleri
uçak vuruşu.
Let's go get him.
merak ediyorum şimdi açıkçası.
Şimdi ben göstereceğim. Abi biz tabii ki de nereye geçiyoruz? Tabii ki de buna.
Şurada saf altın Chester.
Şimdi bu da var.
Saf altın Chester istiyorsun.
Belki gerçek.
Run, brawl, explode.
Saf gümüş mü? Altın mı?
Hashtag life goals.
Ne istiyorsun? Gümüş. En son altın yapayım diyorsun yani şeyi.
Pleasure or pain? Pleasure or pain?
En son ne o?
Altın.
Bakayım.
Burada yok o. Şey şuradan girdiğinde.
Ha tamam. Tamam.
Tamam, bunu mu oluyor? İlk.
Evet.
Tamam, ilk saf altın dedi. Gümüş demedi.
Ben de giydim. Zaten ben o ay
Ben onunla girmedim bu arada. Ben altınıyla girdim.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
yani şimdi tamam şimdi giydim.
Tamam. Güzel, güzel.
Arkadaşlar bende tek o mavi kostüm var ama ben bunu bilmiyorum artık.
Efektler hala aynı. Bir şey değişmedi arkadaşlar. Artık sıkıldım ya bu. Ben altın olunca vuruşları falan altın gelecek zannetmiştim. Yok. Bir şey fark etmiyor arkadaşlar.
Ha bu değişik değil. Tamam bu güzel. Ama ultisi ne?
What will it be?
Ultisi normal mi?
Ama yani güzel bu. Bak görünüşüne bakarsak bayağı para harcayan var.
Spoiler alert!
Bir şey de diyemiyorum. O yüzden bunu 4'ten bir 6'ya çıkartırım arkadaşlar. Sonra Doruk hangi kostüm diyorsun?
Let's do this!
Belki ben hiç giymedim ben. Sen biliyorsun. Bunu yapıyor.
Bu.
Run, brawl, explode.
Tamam. Orman ruhu Chester dedi.
Ben biraz iyi değişik şeyler olacak mı?
Hashtag life goals.
Belki biraz daha değişik bir şeyler olacak değil mi?
Ben de girdim onunla.
Belki biraz daha değişik bir şeyler olacak.
Watch me as I move in a direction.
Şunlara bakayım. Bence bunda efektler değişiktir. Değişik.
Belki biraz değişik.
Değişik. Değişik.
Ben buna değişeceğim, ben buna değişeceğim.
Değişik.
Bu da değişik bak.
Ultisi değişik mi? Deneyeyim.
Gene bak. Bak şimdi.
Denedim.
Spoiler alert!
Aa, tamam.
Güzel mi?
Tamam, bunu sevdim. Bunu sevdim.
Bak Ya.
Big
Parfümünün de rengi birazcık değişik olmuş.
Bu ne?
Aynen.
Bilmiyorum ben ya.
Birazdan dolsun belki sana da gelir. Dur bakayım bunu.
O da güzelmiş he.
Hasar vermesine bakmayacağım çünkü hasar vermesi aynı. Şöyle tam ortasına geçse.
Ben biraz bak.
Güzel.
Sevdim hayatı. Ben buna belki 10 üzerinden 7 hak ediyor.
Güzel alıyor. 8.
Belki bundan daha güzel olsa diye düşünüyorum.
What will it be?
Ben 8 diyorum arkadaşlar.
Bak bu da çok güzel. Bence 7.
Tamam. Şimdi ne olabilir?
Bir dakika.
Ne olabilir?
Tabii ki de bu. Tabii ki de bu.
Ne dedi?
Sıradaki.
Chester'ı. Loki Chester.
Bence bu biraz daha değişik.
Loki Chester dedi.
Bence bu
Hemen biz de durur muyuz durmayız Loki Chester.
Ripperoni.
biraz daha değişik olması gerekli bu hayat.
Ben bu Loki Chester'ı bir kere arkadaşımdan görmüştüm.
All aboard the pain train!
Evet. Tamam, ben bunu biliyorum.
Ben bunu
Loki Chester'ı biliyorum.
What will it be?
Böyle evet, tamam. Loki Chester'ı biliyorum, ben bu kostümü de seviyorum.
ama ultisi bir ultisi mükemmel.
Eğer Chester mainleri varsa da buradan selamlar.
Spoiler alert!
Ben de seviyorum çünkü.
Ultisi mükemmel ama hayat. Erkek bu.
Durun, bir şey yaptım arkadaşlar. Geri al.
Erkek çok güzel hayat. Bak bunu çok seveceğim. Bu da.
Yanlışlıkla bir şeye bastık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben buna çok iyi puanlar verebilirim.
Bip. <laughs>
Bu da güzel.
Kaydet. Ne yaptık ya?
Bak. Jack Türkiye'de bir şey var. Arkadaşlar bu arada.
Bakalım bu nasılmış?
What will it be?
Oo.
Bakın.
Arkadaşlar patlayışları bayağı güzel.
Bak bu da iyi.
Aa, durdurma şekli falan da değişmiş.
Bak bunu biliyorum ben. Bunu biliyorum.
Ama bu onun önüne geçemez bence ya. 8 verdiğimizi. Sence?
Ben buna
Spoiler alert!
sekiz oluyor. Ben seven ben bunu 8 diyorum. Ben 8 diyorum.
You are worse than Mandy!
Bu da 8 bence.
Çık verse bu da.
Geçemez onu. Bu da eşit 8 arkadaşlar. Yani geçme oranı bayağı düşükmüş.
Say hello to my little friend. Ben bu daha da. Mesela bu daha da çıktı bana. Bu da kaldı.
To brawl or not to brawl?
Hangisi?
Was that a question?
Ayın hafızı Chester. Değil mi? Dur dur.
Evet evet.
Oy. Tamam, bunu sevdim.
Bu sana çok değişik.
Vuruşları falan da bayağı değişikmiş.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
Doruk'tan gördüğüm kadarıyla.
What will it be?
Ulti ejderha çıkartıyor.
Aa bak buna bak şimdi. O çok güzel. Sen bunu bilemiyorsun. Bu da çok güzel.
What will it be?
Ama bunları sonra bakın doğdurmaya bak.
Doldurmaya bak sen de.
Onu ben gördüm az önce. Bak şu değil mi?
Big reveal!
Tamam, bu bayağı güzel.
Mesela bu 9.
Şuraya da atalım şunu.
Surprise!
Bakayım. Aha güzel. Bir de şu
You are
Oo.
durdurma şeyini bile göster.
worse than me!
Vuruşları falan bayağı farklı. Ejderha falan fırlatıyor. Ben bunu sevdim. Bakayım. Tamam, ben buna 10 veriyorum arkadaşlar. Bu bayağı hak ettik.
Ben buna 9 diyorum, 9.
10.
Ben de 10. Ben sonra. Sessiz.
Sonra ne kaldı? Saf gümüş chest.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Saf günün sessiz kaldı.
Daha kalmadı.
Kaldı. Ya ben size bir şey daha
Giriyoruz eğitim alanına.
bir de Mac'in komşu
Yok. Dur, yanlışa girdim.
Teamwork for the win!
Buydu.
Yeah, you go first.
bak. Dur.
Dur, net bir şey fark etmiyor.
Ona girdik mi?
Spoiler alert!
Bunu değil de o farklıydı doğru.
Yok bak. Sarı.
Az önce sarıya girmiştik. Doğru girdiğimiz.
Yok bak. Bak.
Valla ben sarıya girdim. <laughs>
Bak.
What will it be?
Bak Aş. Ay bak.
Yok, vuruşları falan aynı. Ama para veriliyor arkadaşlar bunu almak için. Çok basit.
Bak.
4 veremem. 6'yı hak ediyor arkadaşlar.
Ben de ona baktım ben.
Ben saf altına kaç verdiğimi unuttum arkadaşlar. Eğer ona 5 civarı bir şey verdiysem onu da 6'ya yükseltirim veya 7 verdiysem.
Don't look!
Ama illaki 6 bence bu para verilenler arkadaşlar.
Ben de bu Mac'i de. Ben Mac'i de.
Bence bu, ben de burada zaten videonun sonuna geliyorum.
Bunu senin de o. Ben bir tane daha bir şey gidiyorsun.
Ve burada da videonun sonuna geliyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Ben